Bir de rahmindir. Rahim, rahmet kelimesinden gelir. Bakınız Allah için ne diyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Allah hemen sonra Rahman Rahim diyoruz. Ve rahim kelimesi ve sıla-i rahim, yani bu rahim sebebiyle olan akrabalık ilişkisine o Rahman'dan alınmıştır diyor hadisi kutsi'de. Onu keseni, yani sıla-i rahmi kesenden keserim, yani rahmetimi keserim diyor. Bütün şu dünyada, kainatta rahmetin en şiddetli tecelligahı annedir. Hatta hadis-i şerif diyor ki Allah işte rahmetinden diyor bir cüzünü dünyaya indirdi. Onunla diyor bütün mahlukat birbirine diyor merhamet eder. Hatta anne diyor işte anne at yavrusu diyor memesini emerken diyor ayağını kaldırır ki yavrusuna deyip de eziyet vermesin diye. Yani en merhametli olması gereken annedir. Mesela anlatılır hikaye, deniyor ki işte anne çocuğuyla bir genç bir kıza aşık oluyor. Sonra kız diyor ki işte anneni öldür, onun ciğerini kalbini getir diyor. O zaman ben sevdiğine inanayım filan. O gidiyor annesini öldürüyor, kalbini alıyor. Götürürken yolda ayağı takılıp düşüyor. Annesinin kalbi fırlıyor elinden. İşte dizi filan bir yani çarpıyor yere. Annenin kalbi oradan diyor ki yavrum canın acıdı mı diye mesela hikaye anlatılır. Şimdi bu hikaye ama hani hakikaten bir insanın annenin yavrusunu sevmesi gibi bir sevgi beşer planında yoktur başka. Yani hiçbir zaman annenin yavrusunu sevmesinin üzerine bir sevgi olamaz. En çok anne yavrusunu sever. Şimdi ve annenin bu rahim, yani rahmetin medarı, böyle tecelligahı. En çok rahmet orada, annede tecelli ediyor. Anne diyor ki ha bu yavrumu diyor, işte bu çocuk diyor şunu diyor al diyor, yatıyor aşağı, doktor da kesip alıyor. Şimdi ve bu canlıdır. Bakınız bu mesele embriyoloji ile alakalı bir şeye bakınız. Böyle 7-8 haftalık çocuğun kalbi atar, ceninin o anne karnındaki. Bir 2 aylık çocuk aşağı yukarı tamamdır organlar. 2 ayda fötal dönem denir. Aşağı yukarı tamamdır organları çocuğun. Ondan sonra organlar gelişir. Bir kısım değişimler olur ama hani ruh 120 günlük üflenir ama ondan önce canlıdır. Yani şimdi şu parmağım canlı mıdır? Canlıdır. O da canlıdır.
Böyle bir cinayet işleniyor. Şimdi Allah Teala çocuklarını da öldürmeyeceklerini diyor ve ayeti kerimelerde böyle kıyametin dehşetini anlatan ayetler geliyor. İşte Bismillah ve ize şemsi küvviret, işte güneş dürüldüğü zaman böyle dünyanın kıyametin halleri anlatılıyor ve o arada deniyor ki ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zembin kutilet. Hani o mev'udeye diri diri gömülen çocuğa sorulduğu zaman hangi günahla öldürüldün diye. Şimdi bir çocuk, yani o çocuk hangi günahla öldürüldü? Bunun bir hesabı var. Ben bedenimin sahibiyim. Yok canım, o senin bedenin değil ki, o bir başka canlı. Allah senin rahminde yaratıyor onu. Sen onu katlediyorsun, bir canlıyı. Yani şu feminizmin en çirkin tarafı budur. Ve feminizm dünyadaki en gaddar, en vahşi, en katil ideolojidir. Komünizmin öldürdüğünü topla, şu Stalin'de, Mao'nun, şunun bunun. Mesela Stalin, Komünist Rusya 75 milyon insan öldürdü deniyor. İşte Mao, bu Pol Pot'un tarlaları filan topla bir 200 milyon insan öldürülmüştür komünizm sebebiyle. Feminizm sebebiyle her yıl dünyada 46 milyon bebek katlediliyor. Türkiye'de mesela 60-65 bin devlet hastaneleri yapıyor kürtaj. Kayıtlı olarak bir 60-70 de özellerde görünüyor da kayıtsız toplam bir 250 bin gibi katlediliyor deniyor. Bu 80'lerde serbest bırakıldı. 30 sene şöyle aşağı yukarı 7,5 milyon gibi bir katliam Türkiye'de. Kürtaj katliamı. Dünyada 46 milyon. Ve bu bazı ülkelerde öyle yaygın ki Çin'de mesela normalde erkek kız oranı böyle doğumda işte 105, 103'e 100 gibidir. Çin'de 110-111 oran. Çin'de, Hindistan'da böyle yüksek. Ya niye öyle deniyor? Çünkü onlar anne rahmindeyken bakıyorlar, tek çocuk uygulaması var ya yönetimin. Kızsa aldırıyorlar, bari erkek olsun tek çocuğumuz diye. Mesela Çin'de bir 30 milyon falan erkek kadından fazladır bu erişkin nüfusta. Bütün dünyada bu kadar milyonlarca kürtaj yapılıyor her yıl ve aşağı yukarı bu 70-80'den beri 2 milyar dünyada kürtaj yapılmıştır. Böyle vahşi bir ideoloji yok. Yani Tayyip Erdoğan o noktada da tas tamam haklıdır. Çocuklarını öldürmeyeceklerine de beyat al derken evet.
Şimdi bir yönü de bu, demek ki beyat mevzuu da böyle. Şimdi beyatla alakalı bir hadis daha okuyayım. Bir de hani deniyor ki bu kadar böyle haksızlık, yolsuzluk, şu bu gibi olaylar oldu. Ya bunlar da üstünü örttü. Bakalım Kur'an-ı Kerim ne diyor o konuda. Şimdi Peygamber aleyhissalatü vesselam mesela Avf İbni Malik el-Eşcai diyor ki 7, 8 ya da 9 kişiydik. Dedi ki beyat etmiyor musunuz? Ellerimizi uzatarak dedik ki hangi şartlara uymak üzere beyat edeceğiz ey Allah'ın Resulü dedik. Allah'a ibadet etmek ve ona hiçbir şey ortak koşmamak. 5 vakit namazı kılmak, kulak verip itaat etmek. Bu arada diyor bize fısıldayarak dedi ki halktan hiçbir şey de istemeyin. Şimdi bu beyat işi değişik şartlar ile edilebilir beyat. Yani temel şey işte Allah'tan başkasına ibadet etmemek, namaz kılmak, işte yöneticiye itaat etmek. Ama kişilerin durumuna göre özel şeyler de istiyor. Mesela o gruba diyor ki siz diyor insanlardan bir şey istemeyin. Hatta bu El-Malik el-Eşcai diyor ki ben diyor gördüm adamı böyle hayvanın üstünde gidiyordu, kamçısı düştü. Kimseden bir şey istemeyecek ya. İnip diyor kendi alıyordu, birinden istemiyordu. Bu beyat konusu bu şekilde ve kadınlarla beyat ederken mesela ayet-i kerime böyle söylüyor. Gücünüzün yettiği ve takatinizin kafi geldiği şeylerde diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Mesela orada işte bir kadın diyor ki musafaha etmeyeceksin bizimle. Ben hanımlarla musafaha etmem diyor. Yani erkeklerin kadınlarla tokalaşması helal değildir, haramdır. Şimdi buradan ikinci noktaya geçelim. Ha bu itaat mevzuu nasıl olacak? Şimdi diyelim ki bir şahıs yönetici oldu. Ondan sonra bu yöneticiye itaat edilecek mi? Şimdi ayetten zaten anlaşılmıştı. Ayette diyordu ki marufta. Şimdi yöneticinin emri bu illaki devlet başkanı olma şartı da yok. Diyelim ki 3-5 tane Müslüman dedik ya biz bir İslami hizmet yapalım. Ne yapalım? İşte bir dernek, bir şey kuralım ya da aramızda beyatlaşalım. Sonra mesela bir Kur'an kursu hizmeti yürütelim. Birini başkan seçtik. O dedi ki bana ya şu gün gelin dedi arkadaşlar toplanalım dedi. Ben şimdi evde oturuyorum diyorum ya bugün işte canım istemiyor. Olmaz. İsteklilikte ve isteksizlikte gideceksin. Mesela hani demin bahsettim ya biz bir 10 sene ders yaptık. Şimdi ara ara şöyle bir şey olmuştu. Mesela bir ara dediler ki ya bir buradaki bir konferans salonuna birisi gelmiş konferansa dediler. Bugün dersi yapmayalım da oraya gidelim. Ben dedim hayır benden izin yok.
Yani derse geleceksiniz. Söz verdiniz. Mesela bir 2-3 hafta sonra diyordum ki bir yıl için sözleşelim. İşte şu dersler bitene kadar devam edeceğiz. Çünkü yani bunu mesela İslami hizmetlerde başlıyorsun 30 kişi, 50 kişi, 1-2 ay sonra 3'e 5'e düşüyor. Onu önlemek için ben demiştim ki beyatlaşacağız arkadaş. Bir yıl şu şu hizmetleri yapacağız. Ben bugün canım istemiyor, bugün yorgunum, bugün keyfim yok, böyle şey yok. Geleceksiniz ama şeriata aykırı bir şey de yapmayacağız. Yani İslam'a uygun şeyleri yapmak şartıyla. Mesela bu şekilde bir hizmet yaparken bile bu şekilde beyat etmek, yani iki kişi yola giderken bile şu yol bitene kadar tamam kardeşim ben sana tabi olacağım. İşte şurada mı oturalım, burada mı oturalım, ya burada oturalım. Söz verdim ya gidene kadar itaat edeceğim diye. Nerede yemek yiyelim, şurada yemek yiyelim. Yola devam edelim, oturalım, dinlenelim. Biri öbürüne itaat etmesi, bu sünnet olan budur. Yani farz, vacip, illa mecbur değildir ama uygun olanı budur. Dolayısıyla o şekil baktığın zaman cemaat dinidir. Ancak şimdi yöneticiye itaat ne dedi? Marufta. Bazı hadisler var. Müslüman kişi üzerine hoşuna giden gitmeyen her hususta emredilen şey masiyet olmadıkça söz dinlemek ve itaat etmek gerekir. Eğer masiyet, yani Allah'ın yasak kıldığı bir şeyin yapılması emredilirse emre ne kulak verilir ne de itaat edilir. Allah'a isyanda itaat yoktur. Allah'a itaat etmeyene itaat yoktur. Allah'a isyan edene itaat yoktur gibi birçok hadisi şerifte geliyor. İtaat maruftadır yani. Böyle aklın, şeriatın çirkin gördüğü, yanlış gördüğü şeyde itaat yoktur. Şimdi buradan bir başka şeye gelelim. Bu bir yıl kadar önce Aralık'ta mesela bir olaylar oldu. Bir yolsuzluk, hırsızlık, bir şeyler var mı yok mu, böyle bir konu var gündemde. Şimdi Müslüman tavrı nasıl olur? Mesela bakanlar, yöneticiler, parti ileri gelenleri. Onlara ne vazife düşer? Nisa suresi ayet 135. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler.
Şimdi bir ayeti söyleyeyim. Ayette şöyle buyruluyor. Ve men yağlul bismillah ve men yağlul ye'ti bima galle yevmel kıyamet. Kim ki gulul ederse kıyamet günü o gulul ettiğiyle gelir. Bu ayet. Bunu bir gün camide anlatıyorum ben vaizlik ettiğim dönem. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bu mesele savaş ganimetinden çalma gululdür. Ya da bir adamı yönetici tayin ettin. Bu yönetici işte insanlardan rüşvet, yolsuz bir şey alıyor. Haksızlıkla bir şey alıyor. Bu da gululdür. Hadislerde izah ediliyor bu. Gululdür bu. Şimdi kim ki gulul ederse diyor hadisi şerifte, ayette diyor ki onunla birlikte gelir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki mesela savaş oldu, ganimetler. Diyor ki bakın kim ki diyor gulul ederse onunla birlikte gelir kıyamet günü. Yani kıyamet günü biriniz mesela bir keçi çaldı, bir deve çaldı ganimetten, yani paylaşılmadan bir haksız yolsuz aldı. Kıyamet günü diyor koyun keçi boynunda meliyerek, deve böğürerek diyor gelir. Bana gelip de ya Resulallah demeyin, derim ki ben size dünyadayken hatırlatmıştım. Kim ki yaparsa boynunda gelir ondan. Hatta mesela biri öbürünün böyle bir karış haksız yerine el koysa, kıyamet günü böyle yerin dibine kadar boynuna geçirilir, o şekilde gelir buyruluyor hadis-i şerifte. Hatta bir padişah birinin böyle bahçesine el koyacak. Deniyor ki kadı geliyor saraya. Bu olmuş bir olay. Şimdi tam böyle ismi hatırlayamadım. Kadı geliyor saraya. Şimdi padişah da böyle pencereden bakıyor. Bakıyor ki kadı geldi saraya. Yani zannediyor ki ziyaretine geldi. Bir çuval indirdi, işte bir kürek filan, başladı şeyi kazmaya, bahçeyi. Sonra bu da çıkıyor yanına. Bakıyor ki bu işte kazdı, böyle şeye doldurdu çuvala. Sonra diyor ki o sultana, bu çuvalı diyor bir kaldırsana sırtıma. Ya o diyor ki yani ne oluyor böyle? Ya diyor bir yardım eder misin sultanım filan. Bakıyor böyle, diyor ki bu çok ağır. Ya diyor işittim ki diyor işte şu şahsın arazisine el koyacak mısın diyor, sarayını genişletmek için. Ha bu kadar toprağı diyor kaldıramıyorsun. Kıyamet günü bu diyor boynuna geçirilirse nasıl kaldıracaksın diyor kıyamet günü. Ve deniyor ki sultan vazgeçti. Sahabiden mesela Sa'd bin Ebi Vakkas'a radıyallahu anh bir kadın diyor ki bu diyor benim arazime el koydu. Diyor ki ya Resulullah aleyhissalatü vesselam kıyamet günü boynuna geçirilir o toprak diyecek de ben diyor o toprağa el koyacağım diyor. Yani Onu mu yapacağım ben diyor. Hatta o kadına beddua ediyor. Kadın işte kör oluyor filan. Şimdi bir insan haksız, hukuksuz, yani şimdi yöneticiler mesela işte rüşvet alsa, o rüşvetle bir apartman dikse, o apartman kıyamet günü onun boynuna yüklenir. Araba alsa boynuna yüklenir. Yani haksız, hukuksuz, haram her ne elde ederse saat aldı rüşvet. O kolunda gelir kıyamet günü ama o bak bu haram rüşvet saat diye gelir kıyamet günü. Her ne yapıldı ise. Bir yönü bu. Yani şimdi bunu anlatıyorum. Bir genç geldi vaazdan sonra dedi ki ya hocam dedi ben dedi bir fabrikada çalışıyordum. Oradan dedi böyle kağıtlar filan dedi alıyorduk dedi. Yani götürüyorduk eve dedi kullanmak üzere. Şimdi dedi hak mı oldu? Dedim hak oldu. Sen öyle bir hakkın var mı? Bir şey alıp da eve götürmeye. Demek ki gulul edilmeyecek. Şimdi ayet-i kerimede buyruluyor ki diyelim şu 17-25 Mart Aralık olaylarının hakikati ne? Şimdi Müslümanca davransa bu insanlar. Ayette ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. Kûnû kavvâmîne bil kısti. Adaleti ayakta tutanlar olun. Şühedâ lillahi, Allah için şahitlik edenler olarak. Şahitliği Allah için yapacaksın. Yani böyle bir söylenti çıktı. Şimdi gidip diyeceksin ki arkadaşlar bu ne iş? Böyle sorulur mu yöneticiye? Bakınız Hazreti Ömer radıyallahu anh halife.